Herkese merhaba, yine çok konuşulacak, heyecanı bir an bile düşmeyen süper bir video ile sizlerleyiz. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler olacağını, hangi sırların ortaya çıkacağını ve kimlerin hayatının tamamen değişeceğini adım adım konuşacağız. Silah patladıktan sonra kim vurulacak? Azize ve Devran'ı nasıl tehlikeler bekliyor? Hazar'ın yapacağı kötülüklerden sonra neler yaşanacak? Zeliha bebeğini kaybetti mi? Zeliha ve Yusuf'un başına hangi kötü olaylar gelecek? Cemo gerçekten diziden ayrıldı mı? Dizimize yeni katılan ya da ayrılan isimler kimler olacak? Ve Sahipsizler sezon sonunda final mi yapacak? Hepsini bu videoda bulacaksınız. Videoya geçmeden önce sizlerden küçük bir rica. Eğer Cemo'nun diziden ayrılmasını istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kimler Cemo'nun Sahipsizler dizisinden ayrılmasını istemiyor? Yorumlarda mutlaka yazın. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz pek çok şey bir bir gerçekleşti ve maalesef Cemo diziden ayrıldı. Cemo hapse girdi ve artık bir daha sahnelerde yer almayacak. Cemo ile ilgili tüm hikayeler tamamlandı. Bundan sonra Cemo'ya dair yeni bir olay yaşanmayacak. Dizinin yeni bölümlerinde Cemo'yu görmeyeceğiz. Bu ayrılıkla birlikte Melis ve Cemo aşkı da tamamen sona erdi. İzleyenler bu ayrılığa çok üzülse de hikaye artık başka bir yöne evriliyor. Yeni bölümlerde Melis'in hayatına yeni bir partner girecek ve Melis için bambaşka, sürprizlerle dolu olaylar başlayacak. Cemo'nun hapse girmesinden sonra herkes Azize'yi suçlamıştı. Ama yaşanacak yeni gelişmelerle birlikte gerçekler ortaya çıkacak ve Azize ile ailesi yeniden bir araya gelecek. Bu durum Azize için de büyük bir rahatlama olacak. Hazar'ın yaptığı kötülüklerden sonra Devran'ın başına çok kötü olayların geleceğini daha önce sizlere söylemiştik. Yeni bölümlerde Hazar ilk olarak aşiretin başına geçmek isteyecek ve bunun için her yolu deneyecek. Bununla da yetinmeyip Azize'yi elde etmek için büyük bir çaba içine girecek. Çünkü Hazar Azize'ye gerçekten aşık oldu ve bu aşkını yeni bölümlerde çok daha net bir şekilde göreceğiz. Hazar her fırsatta Devran ile Azize'nin arasını bozmaya çalışacak ve ikili arasında büyük tartışmalar yaşanmasına sebep olacak.
Dizinin ilerleyen bölümlerinde Devran ve Azize boşanma noktasına kadar gelecekler. Herkes acaba gerçekten ayrılacaklar mı diye merak edecek. Ancak tüm bu yaşananlara rağmen Devran ve Azize boşanmayacak. Hazar bir noktada amacına ulaştığını sanacak ama yine başarılı olamayacak. Çünkü Devran ve Azize aşkı hiçbir zaman bitmeyecek ve sonunda kazanan taraf yine Devran ile Azize olacak. Sizce Hazar bu savaşı ne zamana kadar sürdürebilecek? Zeliha ve Yusuf'un birlikte olup mücadele etmeye başlaması Haşmet'i adeta deliye çevirdi. Haşmet, Yusuf'u eve geri getirmek için çok büyük kötülükler yaptı. Son olarak ise Zeliha'nın başına korkunç bir olay geldi. Dizinin yeni bölümünde Zeliha bebeğini kaybedecek. Bu acı olay Yusuf'u tamamen kontrolden çıkaracak. Yusuf, babası Haşmet'i öldürmek için harekete geçecek. Ancak tam bu noktada kimsenin beklemediği çok farklı ve sarsıcı olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde Haşmet'le Yusuf arasında çok sert ve tehlikeli sahneler izleyeceğiz. Zeliha ise artık bu evliliğin bitmesi gerektiğini düşünecek ve daha fazla kötü olay yaşanmaması için Yusuf'tan ayrılmak isteyecek. Yusuf buna izin vermek istemeyecek ve bu durum ikili arasında daha büyük krizlere yol açacak. Yusuf ve Zeliha aşkında beklenmedik şekilde çok kötü olaylar yaşanacak. Sonunda Haşmet amacına ulaşacak ve dizinin yeni bölümlerinde Yusuf ile Zeliha ayrılma kararı alacak. Sizce bu ayrılık kalıcı mı olacak? Gelelim en çok merak edilen olaya. Silah patladıktan sonra kim vurulacak? Vurulan kişi Azize olacak. Azize ağır yaralı halde hastaneye kaldırılacak. Azize'nin vurulmasıyla birlikte herkes hastaneye koşacak. Bala ve çocuklar bu haberi alır almaz Azize'nin yanına gelecek. İlk başta bu olay izleyiciye çok kötü ve karanlık bir gelişme gibi gösterilecek. Ancak devamında güzel haberler alacağız. Azize'ye bir şey olmayacak. Birkaç gün yoğun bakımda kaldıktan sonra hayata tutunacak, gözlerini açacak ve iyileşmeye başlayacak. Ayağa kalktıktan sonra ailesiyle arasındaki tüm sorunlar da tamamen çözülecek. Azize yeniden ailesiyle birlikte yaşamaya başlayacak ve herkes için yeni bir dönem başlayacak. Cemo'nun ayrılığından sonra dizide başka ayrılıklar olup olmayacağı da izleyiciler tarafından çok merak ediliyordu. Özellikle Azize ve Zeliha'nın diziden ayrılıp ayrılmayacağı konuşuluyordu.
Ancak böyle bir durum söz konusu değil. Hem Azize hem de Zeliha diziden ayrılmayacak. İki karakter de sezon sonuna kadar Sahipsizler dizisinde olmaya devam edecek. Ana kadrodan ayrılan başka bir oyuncu yok. Tüm oyuncular sezon sonuna kadar dizide kalacak. Bunun yanında dizimize yeni ve sürpriz karakterler katılmaya devam edecek. Bu yeni karakterlerle birlikte izleyiciyi merakta bırakacak çok büyük olaylar yaşanacak. Önümüzdeki bölümlerde Yavuz'un yapacağı kötülüklerden